Kente kimlik ve bellek kazandıran, nitelikleriyle öne çıkan mekan ve yapılardır. Bu mekan ve yapılar sürekli olarak evrim geçirir. Yeni binalar eskilerin yerini alır ve ilerleme adına tüm şehri dönüştürülür. Peki bu süreç şehrin ve sakinlerinin anılarını ve kimliklerini sildiğinde ne olur? Her şey değişiyor. Sonunda Cumhuriyet Caddesi'ndeyim. Kentte bir zamanlar yer edinmiş yapılar şu an unutulmaya bırakılmış halde. Halde. Değişen şehir manzarasında, hızlanan yaşamda terk edilmiş ya da unutulmuş mekanlar nedeniyle kentsel hafıza aşınmaya uğruyor. Hatırlanacak, görülecek, yaşanacak bir şey kalmadı. Tüm bu değişim, deneyimsiz mekanlar şehirleri amnezi yaptı. Unutulmaya seyirci olduk. Hala kentim için bir umut var demek. Yapıyı araştırdığımda yapının şehrin hafıza toplayıcısı, destekleyicisi ve meta aracılığıyla kentliye ulaştırdığını buldum. Kentin telaşından dinginliğe doğru bir yolculuk. İnsan izleyinin mekansal deneyimlerinin yarattığı anımsama bölümüyle bellek kavramını gözler önüne seriyor. Mekanın, yerin, tarihinin ve kültürel öneminin kaybolması ya da unutulması hafıza kaybına ve mekansal kimlik bozukluğuna yol açar. Bu olguya kentsel amnezi denir. Şehirde birçok alan unutulmuş ya da unutulmak üzere. Bu alanlar belirlenerek Hilton'dan bu mekanlara açılan vistalar hafıza kavramını sergiliyor. Bu kadrajlar bir dizi yürüyen merdivenler ile birbirine bağlanan dikey bir değişimdir. Solmuş anıları hatırlatır. Geriye çekilen pasaj hattı hem zeminde kamusal alanı genişletir hem de kullanıcıyı yönlendiren güçlü bir vista oluşturarak yapı ile kent arasında geçirgen bir ilişki kurar. Sadece kente değil, aynı zamanda bugünü inşa eden Güzel Sanatlar Fakültesi'nin iç dünyasına da vista verir. Yapının kule kısmı mevcut silüeti domine etmeden belirli noktalardan geri çekilerek Alsancak'ın yoğun kentsel dokusu içinde yeni bir vista tanımlar. Bu müdahale hem kendini izletir hem de kendinden kenti izletmeye olanak verir. Bellekte yer edinmiş, unutulmuş ya da hala varlığını koruyan mekanlara verilecek olan vistalar, şehrin kimliğine ve değişimine kadrajlar açarak kentsel çevrenin dinamik evrimini sergiler. Yapı şehrin kimliğini yansıtmak için şehre açılır. Her hacim farklı bir vistaya açılarak mekansal deneyimi zenginleştirir.